Evet sevgili seyirciler, şimdi Kerkük'e uzanacağız. Zira Kerkük'te Irak Başbakanı'nın almış olduğu bir karar oradaki tansiyonu yükseltmişti. Oradaki Türkmenlere ilişkin bir karardı. Şimdi hem o kararı, sonrasında da mahkemenin almış olduğu kararı ve orada yaşananları öğrenmek üzere hemen bölgeye uzanacağız sevgili seyirciler. Irak Türkmen Cephesi Milletvekili Sayın Erşat Salihi şu anda yayınımızda. Merhabalar Sayın Salihi, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Efendim şimdi 29 Ağustos'ta Irak Başbakanı'nın almış olduğu bir karar vardı. Öncelikle bu karar neydi? Onu bir sizden dinleyelim. Sonrasında orada yaşanan gerginlikler sonucunda mahkeme bu karardan geri döndü. Bu süreci bir sizden dinleyelim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Referandumun neticesinde, başarısız bir referandum neticesinde 2017 tarihinde merkezi hükümetin güçleri Kerkük'e geldiğinde bütün karargahları arama tarama yaptıklarında KDP karargahının aramasında da orada işkenceler olmuş, orada suikastlar olmuş. Irak hükümeti onları tespit etmiştir. O bina, karargah KDP'nin parti karargahının mülkiyeti, arazinin mülkiyeti merkezi hükümete ve Kerkük Petrol Şirketi'ne ait olan bir arasadır. 2017 tarihinden o bina merkezi hükümetin askeri bir karargahı olarak kullanılmaktadır. Erbil yönetimi ise tekrar o karargahı partinin, KDP partisinin eline dönmek için merkezi hükümetin son kurulan hükümetin içinde, Şia Sudani'nin hükümetinde siyasi bir anlaşma neticesinde o karargah tekrar KDP'ye dönmesi kararı alınmıştır. Hükümet kurulduğu sürecin içinde. Yani siyasi bir ittifak neticesinde Şiiler, Sünniler, Kürtler kendi aralarında anlaşmışlar. O karargah tekrar Kürdistan Demokrat Partisi'nin karargahı olarak kullanılsın. Bunu kabul etmeyen Kerküklüler, Türkmenler ve Araplar hükümete karşı bildirilerini çıkarttılar ve eylemler yapıldı. O eylemler neticesinde, onun sonucu neticesinde kargaşa büyüdü ve iki tarafın eylemciler,
can kayıplarının olduğuna ilişkin de haberler var Sayın Salihi. Kaç tane kayıp var? Var mı buna ilişkin net bir bilgi?
Yani kargaşa neticesinde hem merkezi hükümetin güçlerinden yaralılar var.
Çıkan bu olay.
5 kişi yaralı. Bu taraftan da KDP yönetiminin de sivil insanlarından ki onlar da karşı karşıya geldiler. Onlardan da 4 kişi ölü olmuştu. O yüzden gerginlik daha büyüdü. Ve bunun neticesinde de
Mahkeme şimdi bu karardan döndü. Yani mahkemenin bu karardan dönmesinin sebebi aslında yani erteledi mi yoksa net bir şekilde mi döndü? Yani çıkan olaylar sebebiyle şimdilik askıya mı aldı bu kararı önümüzdeki günlerde yeniden hayata geçirmek için, yoksa tamamen iptal mi etti?
Benim gördüğüm bu hükümet Şiiler, Sünniler, Kürtler, Türkmenlerin haricinde bir anlaşma yapmışlar. Bu karargahı tekrar KDP yönetimine teslim etsinler. Ama gerginlik olduğundan dolayı mahkeme bu kararı bir süre iptal ettirdi. Şimdi karar mahkemenin kararıdır. Eninde sonunda o kararı ne verirse siyasi taraflar da onu uygulama mecburiyetindedir. Bu karar geçicidir. Yani çok uzun sürmeyen bir zaman sonrası da karar mahkemenin kararı olacaktır. O zaman herkes kendi mülkiyetinin, merkezi hükümetin mülkiyeti midir? KDP partisinin arasasıdır. Onu mahkeme karar verecek. O karar neyse biz de o kararı uygulamak mecburiyetinde kalmış oldu. Ama siyasi ittifakı biz Irak Türkmenleri olarak ve kendim milletvekili olarak parlamentonun içinde o siyasi kararlar alındığı zaman itirazımızı sunduk ve bu kararların yanlış olduğunu da hem parlamentoya hem yeni kurulan hükümete söylemiştir.
Anladığım kadarıyla önümüzdeki günlerde sadece bu gerginlik, tansiyonun düşmesi için öteleme var. Yeniden hayata geçirilmesi ağırlıklı olarak görünüyor. Şimdi Başbakanın da açıklaması var. Twitter hesabından verilen bu karara ilişkin saçmalık olarak nitelendiriyor. Irak Başbakanı bir paylaşım yapıyor ve Irak Federal Mahkemesi'nin bugün Kerkük'teki ordu karargahının boşaltılıp Kürdistan Demokrat Partisi'ne verilmesi kararını durdurdu. Mahkeme tarafından yapılan yazılı açıklamaya göre işte biraz önce bahsettiğiniz duruma Başbakan saçmalık diyor. Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani öyle eğer saçmalık bir karar ise o zaman siyasi ittifak olarak neden almıştılar? Gerginli olan bir vilayette, temsilcisi olan bir vilayetin kendi sahibinden izin almadan öyle bir kararları ne Sünni Arapların ne Şii Arapların hakları yoktur. Orada Türkmenlerin temsilcisi var. Ben Türkmenlerin temsilcisiyim. Benden izin alaydılar önceden. Arap milletvekillerinden izin alaydılar. Ondan sonra öyle bir kararı hükümet kurma sürecinde herkes taviz veriyor. O tavizle kendi malları olmayan bir Kerkük'ü taviz veriyorlar. Hükümet kurulsun ama hükümet kurulduktan sonra bizlerin itirazına da saygı göstermeleri lazımdır. Öyle bir siyasi kararlar Dün biz toplantıda Sayın Başbakan'a bunu söyledim. Sayın Başbakan, öyle bir kritik karar Kerkük hakkında Bağdat'taki yönetim ne Şii ne Sünni'nin hakkı yoktu o kararı alsın. O karar bize aittir. Bize dönsün. O kararı biz vermiş olursak, biz imzamızı altına atmış olursak o zaman uygulaması da mecbur olur. Bizim gıyabımızda alınan herhangi bir karar onlar başarısız olur ve yetkiye hiç kimsenin hakkısı yoktur. Bizim haricimize onun yetkisini versin.
Yok hükmündedir yani sizin dahil olmadığınız bir karar. Şimdi 2017 yılında bir korsan referandum yapılması yönünde adımlar atıldığına ilişkin siz de biraz önce söylediniz ve MHP lideri, Türkiye'den MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de buna ilişkin önemli açıklamaları olmuştu ve hatta sonrasında kadük hale gelmişti bu.
Evet.
Tüm bunlara rağmen o referandumu mu referans alarak bu adımları atıyorlar?
Yani tabii ben burada herkesi saygıyla karşılamaktayım. Türkiye'deki ve Ankara'daki büyüklerimizi. Ama aynı zamanda da sitemimizi de kabul etsinler. 100 senelik kendi kaderine terk edilen bir millet kendi kendimizi biz koruduk. Maalesef 1991 senesine kadar bizi bütün gelen Türkiye'deki hükümetler bizi sahipsiz bıraktılar. O direnmeyi biz kendimiz direndik. O milli mefkureyi, o milli görüşü kendi kendimizi koruduk. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin 1970'ler senesinde Başbuğ Alparslan Türkeş tarafından örgütlenen Türkmenlerin örgütleri devam etmiştir. Ama şu anda da 1991 senesinden bir Irak Türkmenlerine Türkiye'den gelen hükümetlerin ve partilerin desteğini de biz onları da teşekkür ederiz. Ama bu destekler lafta kalmamaları lazımdır. Bugün bu bölgede petrol var, bu bölgede silah var, bu bölgede PKK terör örgütü var, bu bölgede DAEŞ var. Türkmen milletini sadece Bağdat'la Erbil'in arasındaki pazarlıkların içinde terk edilmemesi lazımdır. Güçlü millet silahı olur, mali imkaniyatı olur, insanı olur ve arkası da olur. Biz Türkiye'nin arkamızda olmasından eminiz. Ama laftan da değil, sürekli ciddi bir şekilde, daha çok faaliyetli bir şekilde Türkiye'nin de yanımızda olmasını görmek isteriz. Ben bundan hiçbir zaman açık söylerim bunu. Sünni Arapların yanında Körfez ülkeleri var ise, Şiilerin yanında İran var ise, Suriye'deki Ve Irak'taki Türklerin yanında Türkiye'nin olması çok normaldir.
Ama Türkiye'nin bu anlamda atmış olduğu adımlar da aslında yok diyemeyiz.
Aktif bir şekilde
Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan geçtiğimiz günlerde bölgeye yapmış olduğu bir ziyarette zannediyorum sizinle de teması oldu ve bu çıkan olaylarla birlikte de zaten üst perdeden açıklamalar da yapıldı. Oradaki Türkmenler yalnız değildir diye ama siz biraz yalnız mı bırakıldığınızı söylüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ben dedim ki 100 senelik Osmanlı İmparatorluğu bu bölgelerden gittikten sonra kendi dilimizi, örfümüzü, adetimizi, kültürümüzü, edebiyatımızı, varlığımızı kendimiz koruduk. 1959 senesinde Kerkük'te katliam oldu. Türkiye'den ses çıkmadı. 1980 senesinde bizler hapse girdik. Büyüklerimiz idam edildi. Ankara'dan ses çıkmadı. Çünkü Saddam yönetimiyle ekonomik bağları var idi. Ben diyorum ki 1991'den sonra Türkiye Hükümeti, Dışişleri Bakanlığı, Milli İstihbaratı, Ordusu, Allah razı olsun, evet ciddi bir şekilde yanımızda durdular. Milliyetçi Hareket Partisi de 1970 senelerinde örgütlenmemizde evet büyük rolleri vardır. Ama bugün 1920 senesi değil, bugün 2023 senesidir. Gelen yüzyılın Irak Türkleriyle Suriye Türklerinin geleceği ne olacaktır? Bu bölgeler parçalanıyor. Evet, biz bir bütün Irak'tan bahsederiz. Ve Irak'ın da bütünlüğünü Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da söyledi. Irak'ın toprak bütünlüğünü savunuyoruz. Suriye Türkmenleri de aynı şekilde Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunuyorlar. Ama bu topraklar birleşmeden farklı bir yere gitmiş olursalar, bugün PKK terör örgütü Suriye'de var, Irak'ta var, DAEŞ terör örgütü var. Biz de kendimiz için yeni bir strateji, yeni bir bölgemizin olması lazımdır. Ben evet bütün Irak'ın içinde ben de Irak'ın birliğini isterim. Suriye Türkmenleri de Suriye'nin birliğini ister. Ama eğer bu bölgede terör örgütleri bugün Kerkük'ün civarında, Mahmur'da, Süleymaniye'de, Kandil'de, Sincar'da askeri bir şekilde yumruğunu vurup siyasete de karışmış olursa Türkmenler de bu bölgede kendi coğrafiyelerini, Suriye'deki Türkmenler de kendi coğrafiyelerinin üzerinde durmaları lazımdır. Coğrafiyeler değiştirilirse biz de ona hazırlı olmalıyız. Ben onu diyorum. 100 yılı biz arkamızda bıraktık. Gelen 100 yıl için büyük Türkiye'mizden projeler nedir? Ve Suriye'deki, Irak'taki, hatta bile İran'daki Türklerin geleceği ne olur? Ben buradan da sizin vesilenizle partilerimize merkezlerimizin onlara takdim etmekteyim.
mesajı vermiş Evet, Kerkük ülkemizde de hakikaten o bölge önemli bir durumda. Tabii siz Biraz yalnız <laughs> bırakıldığınız noktasında belki haklı serzenişte bulunuyorsunuz ama Türkiye'nin her zaman öncelikli gündemlerinden yer alıyor Kerkük'teki olaylar.
Kesinlikle.
İnşallah daha büyümeden ve aklı selim bir şekilde bu karardan dönülmez diyelim. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Varsa son bir mesajınız, onunla noktalayalım efendim. Buyurun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ben tekrar onu söylüyorum. Özellikle son Sayın Dışişleri Bakanı'nın ziyareti ve bizimle baş başa oturması, Türkiye daim bir şekilde arkanızdadır demecini vermesi ve dün açık ve net bir şekilde İran Dışişleri Bakanı'nın önünde Kerkük vazgeçilmez bir Türk şehri olduğunu da bunu da buradan memnuniyetle onlara da teşekkürlerimizi ifade etmekteyiz. Ama bunlar hepsi yer üzerinde uygulanmasını isteriz. Burada bir millet var. Bu millet sadece Kerkük değil, büyük bir Türkmeneli coğrafyamız var. O Türkmeneli coğrafyasını hep beraber korumak, Türkiye'nin de güvenliğini korumak demektir.
Evet, Türkmenler hiçbir zaman yalnız değil. Koskocaman Türk milleti Türkmenlerin her zaman yanında olmaya devam edecek.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Irak Türkmen Cephesi Milletvekili Sayın Erşat Salihi.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.